Merhaba arkadaşlar. Kademeli emeklilik konusunda EMADER Derneği'nin, Emeklilikte Adalet Derneği'nin meclisteki girişimleri hız kesmeden devam ediyor. Meclisteki ziyaretlerinde milletvekillerinden destek arayışları devam ediyor. Tamam, bütçe görüşmelerinde olsun, meclisteki kürsü, kürsü konuşmalarında olsun kademeli emeklilik meselesi sıkça gündeme geliyor. Ama bu daha fazla olması lazım. Şöyle fotoğrafları büyüteyim, sizlerle de paylaşayım. Arkadaşlar, Ankara Meclis ekibi meclisteki ziyaretlerinde İYİ Parti Gaziantep Milletvekili Sayın Mehmet Mustafa Gürban ile görüşmüş. Hemen ardından yine aynı gün içinde zaten bunlar gerçekleşiyor. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Teşkilat İşleri Başkanı Sayın Seyit Karaca ile görüşmüş ve devamında yine durmuyorlar. Bakın şöyle görüşmeler devam ediyor. Yine Deva Partisi'nden İzmir İl Başkanı Sayın Aybay Uygur ile görüşmüşler. Kısa bir görüşme yapmışlar. yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü Bornova Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağı İzmir basın açıklaması hakkında bilgi verilmiş. Biliyorsunuz bu hafta İzmir'de bir basın açıklaması yapılacak. Kademeli emeklilik meselesi daha fazla gündeme getirilecek. Bunun için destek istenmiş, katılımları istenmiş. Umarız gerçekleşir tabii ki. Çok da iyi olur. Aynı zamanda yine Sayın Seyit Karaca da aynı istekler söylenmiş. Yine adalet talebi her ortamda dile getirilmeye devam etmiş meclisteki bu görüşmeler bence çok güzel, çok harika. Umarız da devamı gelir arkadaşlar. Biz de buradan paylaşmaya devam ederiz. Dediğimiz gibi tamam, muhalefet mecliste, kürsüde, işte komisyonda, işte bütçe görüşmelerinde desteklerini sunuyorlar ama bir taraftan da iktidardan artık, Cumhur İttifakı'ndan artık, bakanlıktan artık bir yasa çalışması gelmesi lazım. Bizim de buradan paylaşmamız lazım. Görüşürüz arkadaşlar.